Hepinize merhaba dostlar. Bugün oyun yok. Oyun oynayasım yok. Oyun oynayasım, yani oyun oynayacak enerjim yok. Her taraf gri. Neden böyle dedim derseniz abi millet kafayı yemiş gibi. Yani siz de durumları biliyorsunuzdur. Her yerde farklı bir bilgi. Herkes kendi duyduğu şeye inanıyor. Herkes farklı şeyleri söylüyor. Ama sonuçta herkes kendi haklı olduğunu söylüyor. Ortalık karman çorman ki bilinçli bir şekilde yapılan bir şey bu. Ahmet Mehmet'e, Mehmet Ayşe'ye, Ayşe Fatma'ya, herkes birbirine düşman. Herkes kendi duyduğu şeyleri başkasına empoze etmeye çalışıyor. Ortalık gri yani. Ne beyaz ne de siyah. Gri oldu. Yorgunum. Zaten ben de şeylere gittim. Mitinglere, şunlara bunlara gittim. O yüzden memlekette böyleyken insanın hiçbir oyun oynayıp eğlencesi gelmiyor. O yüzden de oyun videoları falan yükleyemiyorum. Yani memleket sevgisiyle, meseleleriyle kafa yoran biri, ne bileyim uyku da uyumuyorum yani. Gece 3-4'e kadar böyle düşün düşün video izle. Nasıl olur, ne yapılır, ne edilir. Bilmiyorum ya, ortalık allak bullak yani. Düzelir mi? Ona bir şey diyemem ama ya Türk tarihini birazcık bilen biri şunu farkına varacaktır. Türkler yani geçmişten bugüne, bugüne için özelinde söylemiyorum. Uyuyarak kaybediyor abi. Bir bedel ödeyerek kazanıyor. Diğer mesela tarihten bugüne bakın Türk devletlerine. Uyutularak kaybetmiş ama bir bedel ödeyerek almıştır. Mesela Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulması da böyle. İnşallah öyle bir şey olmaz. Düzelir her şey. Günlük gülistanlık olur abi. Sağduyunuzu bırakmayın. Benim diyeceğim sizlere bunlar. Sağduyu hiçbir zaman kaybetmeyin. Yani eğlence şudur budur. Kesinlikle bizim hakkımız zaten. Onu bırakmayın, bırakın demiyorum ama sağduyunuzu kaybetmeden semboller. Şiddet yerine semboller abi. Mesela Semazen bir arkadaş resmi vardı. Ben yabancı kaynaklara, yabancı haber kanallarına da bakıyorum. Her yerde o yankı uyandırdı. Yani sembol önemlidir abi böyle şeylerde. Semboller barışçıl bir eylem olduğunu tüm dünyaya açıklar. Ha, diyebilirsiniz ki abi tüm dünya bilsen olur, bilmesen olur. Onda hayır, öyle değil. Bunlar önemli şeyler. Tüm dünyaya bir yaptığınız eylemin barışçıl bir eylem olduğunu anlatabilirsiniz. Tepkileri de ona göre olur. İşte yatırımcıdır, şudur budur, ekonomidir. O şekilde zincirleme bir şekilde gider abi o.
Yani diyeceklerim bunlar da biraz konuşmak istedim böyle. Oyun videoları atarım. Sonrasında şöyle işler düzelsin, şey olsun. Bilmiyorum ya. <laughs> Biraz da içimi dökmek istedim. Ama duyduğunuz hiçbir şeye, gördüğünüz hiçbir şeye inanmayın. Mesela 2 gün önce bir arkadaş bana video atmış. İşte miting alanında tüm oradaki gençleri polise saldırın diye kışkırtıyorlar. Aha bak bu da videosu. Videoyu izledim. Video şöyle. Özgür Özel konuşuyor. Tam öyle bir yerinde kesip montaj yapmışlar ki videoyu. Gidin polise saldırın gibi bir şey çıkıyor videoda. Buna da herkes, yüzlerce kişi yorum yapmış işte şudur budur, nasıl polise saldırtırırlar. Araya arayı o videonun orijinalini buldum, arkadaşa attım. Ya bak videoda tam tersi, gitmeyin diyor adam. Ya polisin o tarafa gitmeyin diyor. Biz burada düzgün bir şekilde konuşmamızı yapalım diyor. Arkadaşa attım, adam inanmıyor bana ya. <laughs> Bak orijinali bu. Kırpılmış biçilmiş hali bu. Gösteriyorum bak bu. Arkadaş bak, orijinal video bu. Tam birebir konuşmanın sahnesini buldum, dakikasını. Arkadaşa attım bak. Burada böyle konuşuyor. Devamında bu şekilde diyorum. Aha bu da kesilmiş hali diyeyim. Yok, adam inanmıyor ya. Adam <laughs> inanmıyor yani. Millet delirmiş gibi. Kafayı yemiş gibi. Bu yüzden her duyduğunuzda, her gördüğünüze inanmayın. Yani yapay zeka döneminde yaşıyoruz bir. Dijital çağda yaşıyoruz iki. Yani her şeyi herkese söyletilebilirler, yaptırabilirler. Kesme biçme olabilir. Onlara inanmayın yani. Sağduyunuzu kaybetmeyin. Diyeceklerim bu kadar dostlar. Umarım her şey güzel olur. Biz de kanalımıza devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.